1912 yılında yaşanan Titanik faciasında toplam 2224 kişiden 1514'ü hayatını kaybederken sadece 710 kişi sağ kurtulmayı başardı. Titanik'ten sağ kurtulanlardan biri de Titanik'teki tek Japon yolcu olan Masabumi Hosono'ydu. Titanik, 14 Nisan'ı 15 Nisan'a bağlayan gece buzdağına çarparak büyük bir felakete yol açtı. Gemide toplam 2224 kişi bulunmasına karşın Titanik'te yalnızca 1178 kişinin binebileceği 22 filika bulunmaktaydı ve filikalara öncelikli olarak kadınlar ve çocuklar bindiriliyordu. Bu kaotik durumda 13 numaralı filikayı okyanusa indiren bir subay, "İki kişilik daha yer var" diye bağırdı. Bu çağrıyı duyan bir adam Hosono'nun önünden atlayarak filikaya bindi. Hosono da son şansını kullanarak bu adamın ardından filikaya atladı ve Titanik'ten ayrılarak okyanusa indi. Hosono ve diğer şanslı yolcular kurtarma ekipleri tarafından bulunarak hayatta kaldı. Ancak Hosono'nun kurtuluş hikayesi önceleri pek ilgi çekmedi. Bir yerel gazeteci Hosono ile yaptığı röportajı "Şanslı Japon Çocuk" başlığıyla yayınladı. Ancak bu ilgi Hosono için olumsuz bir dönemin başlangıcıydı. Gazeteler onu korkaklıkla suçladı ve ders kitapları onun hikayesini utanç verici bir davranış modeli olarak gösterdi. 1939 yılında ölene kadar bu trajik hikayesi Titanik'ten sağ kurtulduğu halde kurtuluş kararını kendisi için yanlış bulan Japon halkı ve hükümeti tarafından kınanan ve dışlanan bir adam olarak hatırlanacaktı.